Temmuz'da maaşlarda bir iyileştirme bekliyor genel olarak halk. Siz bekliyor musunuz?
Bekliyorum. Ben emekliyim.
Size yaparlar mı?
Vallahi bilmiyoruz. Bekliyoruz işte. Talibin lafına güvenilmez ama. bir Mayıs'ta vereceğiz dediler, vermediler yani. Maliye Bakanı Talip Erdoğan kendisi açıklama yaptı. Emeklinin yüzüne güldüreceğiz bir Mayıs'ta dedi. Gazeteciler soruyor, yorumu yok dedi, geçti. Ben şahsen güvenmiyorum yani. Ama normalde Temmuz'da olması gerekir yani yasal.
Nasıl bir iyileştirme bekliyorsunuz? Siz ne kadar bekliyorsunuz?
Ya bugünün hayat şartlarına göre yüzde yüz olması lazım ki yüzde yüz bile yetmez yani. Bugünün hayat şartlarına göre. Ben daha önceden Marmara'ya birlikte çalışıyordum. bin lira maaş alıyorum, iki yüz lira kira veriyorum, beşte biri. E şimdi ben altı bin lira maaş alıyorum, emekliyim. üç bin lira kira veriyorum. Ya bu Türkiye bu çekilmez yani. Bütün gençler Türkiye'yi terk etmek istiyor. Neden? Çünkü burada güvence yok. E doktorlar hepsi ikisinde de doktorlar gitti bak. Hastaneye gidiyoruz. Bütün gün hastanede bekliyoruz. Türkiye'nin geleceğine endişeliyim ben.
Siz daha önce oy vermiş miydiniz bu iktidara?
Ben AK Parti'ye hiç oy vermedim. Keşke de vermemişim, daha iyi olmuş.
Peki Millet İttifakı için gönlünüzden geçen bir aday var mı? Son sorum.
Cumhurbaşkanlığı adayı için mi? Valla Mansur Yavaş da olabilir. İmamoğlu da olabilir. Birine tercih edeceğiz işte.
İkisinden biri mi diyorsunuz?
Ben birini Talip Erdoğan'ı kesinlikle vermem zaten. Türkiye bıktı. Bitsin de Türkiye bundan kurtulsun be ya. Millet aç, aç halde geldi. Ondan sonra televizyona diyor ki Türkiye'de aç mı var diyor. Herkes aç. Yüzde seksen aç Türkiye'nin. İşin gerçeği bu. Kimse korkudan konuşamıyor. Adam ne yapıyor? Köprülerden geçiş garantisi veriyor. Adam geçsin geçmesin köprüden para ödüyor. Bu saçı bitmedi yetimin hakkı bu rezilliktir ya. Ya sinirden konuşamıyor yani. Kolay gelsin.
Şimdi abicim bunu kamuoyuna yansıtırsan çok memnun olurum. Türkiye komple izlesin. Yani açıkçası bizim Türkiye şu an e, vatan diye bir şey kalmadı. Türkiye'yi satılığa çıkarttılar. Baştakiler iyi bir yönetici değil. Başa gelenler Türkiye'de suç oranı çoğaldı, adaletsizlikler çoğaldı. Rüşvet olayları çok, hortumlama çok, garibanlar eziliyor. Millet evine ekmek götüremiyor, aile içi suçlar oluyor. Uyuşturucu suçu çoğalmış, zinalar çoğalmış, genç çocuklar her şeye kötü örnek olmuş. Temiz bir toplum yok, ahlak bozulmuş. Ben de şu an bir boyacıyım, cezaevi hükümlüsüyüm. yirmi iki yıldır kapalıdaydım. Çıktım, her hükümle iş vereceğiz dedi, iş verilmiyor. Tehdit ediyor bizi bu baştaki hükümetin memurları, zaptaları o bu.
Ne diye tehdit ediyorlar?
Bana diyor iş yapamazsın diyor, buradan gezemezsin, oradan gezemezsin diyor, baskı yapıyorlar. Ondan sonra kendi çıkarları için milletten rüşvet alıyorlar. Belirli insanlardan rüşvet diyorlar. Eski zapta memurları. Yeni zaptalar zaten bilmiyor. Yani bu baştaki hükümet açıkçası Türkiye'yi illegal bir şeye götürüyor, savaşa götürüyor. Türkiye'yi karıştırmaya çalışıyorlar baştaki hükümet.
Özellikle Tayyip Erdoğan kendisi de bilir geçmişinden neden gelmiş, neden oldu. Kendisi de cezaevine girdi. Fakat birçok insanlara suç, içeride suç ayrımı yapıyor. Irkçıları, o namussuzları, pezevenkleri koruyor. Namusundan giden onu bunu orada ezdiriyor. Cezaevinde de desen açıkçası her türlü işkence de var. İşkencenin kralı da var. Yani Türkiye'yi yabancılara sattılar diyelim baştakiler yani. Yönetemiyorlar, hep hortumla soyuyorlar milleti. Bilerek milleti böyle fakirleştiriyorlar. Kul köle yapmak için birbirini öldürsünler. Savaşa sürüklüyor yani açıkçası. Türkiye'de şu an vatan diye bir şey kalmadı. Bu ne?
Vatan, vatan bizim canım, vatan kalmıştır.
Vatan bizim diye vatan diye bir şey kalmadı. Satıldı yani açıkçası. Kimi kime hangi bayrağı saldı belli değil. Biz konuşuyoruz, kötü oluyoruz. Adamların başı AK Parti'ye vermiş. Tayyip diyorlar. Tayyip Erdoğan'a oy verenler Tayyip'e yirmi dört saat ana avrat küfür ediyor valla. Ama lafa gelince Tayyip'i savunuyorlar. Madem ki vermişsiniz o zaman iyi durun. Baştaki yönetemiyor açıkçası. Baştaki yönetici değil. Baştakinin geldiği şey ülke belli. Her şey. Kılıçdaroğlu konuştuğu zaman adama her türlü hakaretten para yağdırıyor. Bunların dini imanı para. Ama Allah görüyor her şeyi. Yani bu baştakiler bizi yönetemiyor. Bizi resmen kaosa sürüklüyor. Suç oranı yükselmiş. Zinalar, her pislik yükselmiş yani. Bir cezaevine bakın, on kişilik koğuşta otuz kırk kişi yatıyor. Her türlü zulüm, her türlü baskı, her türlü pislik var. İlgilenmiyorlar. Başından savuyorlar. Sabıkalısın diye dişliyorlar. E bu adam yarın gün topluma çıkıyor. beş yüz bin tane mahkum. bir milyon mahkum var. Bu çıktığı zaman acaba bu toplumun kesimi ne olur? Katliam olur yani. Bu şekil olduğu zaman.
Siz neden girmiştiniz içeri?
Ben cinayet kimlisiyim mi? Ben adam öldürmeden geldim. Ben zevk içinde vurma. Hak edene verdim hakkını. Gerekirse şu an yine yaparım. Ama bizim Türkiye gerçekten satıldı. Vatan diye bir şey yok. Yüzüne söylüyorum. Yabancılara sattılar burayı. Kaosa da sürüklemeye çalışıyorlar. Bunların çoğu, baştakilerin çoğu gizli güçten gelme. Hepsi gizli güç. Başları da Amerika'dır. Bunu herkes bilsin yani. Benimle gelsin, ben mahkemede de hesaplaşırım. Hiç sıkıntı yok. Benim ömrüm dört duvarda geçmiş.
Yayınlayayım mı bunu? Var mı izniniz?
Bu Türkiye bu hale gelince bak namusumuza çalışıyor, bizi suça sürüklüyorlar. Ne yapalım burada? Kapkaç mı yapalım, gasp yapalım, uyuşturucu mu satalım, pezevenklik mi yapalım, kadın mı öldürelim, ne yapalım? Bir toplum kesine bakın yani. Millet korkudan konuşamıyor, o ona taş atıyor, ona atıyor. Türkiye'yi sattı, bu baştakiler yönetemiyor açıkçası. Bu Türkiye'yi yönetemiyor Tayyip Erdoğan. Yönetemiyor. Açıkçası. Onun başta çekilmesini istiyorum yani. Yapamıyor adam, resmen yapamıyor açıkçası. Görsün bu adamı yapamıyor. Adam yapamıyor. Açıkçası adamı başkaları yönlendiriyor. Ya sen saray yapmışsın. Kimin parasıyla yaptın sarayı? Hayırdır ya? Sen gittin e, kat trilyon saray tutun, hazineleri boşalttın. Kalktın çiftçilere şey yaptın. Hayatı pahalaştırdınız. Milleti suça sürüklüyor. Hala konuşuyorlar. Biz yok böyle yapacağız şöyle. Ne yapmışsın Türkiye için? Bir bana bir gösterin ya. Her gün kadın cinayetleri oluyor. Her gün o oluyor, bu oluyor. Nasıl oluyor bu? He? Sen kimi koruyorsun? Kadına kalkmış bir hak vermiş. Kocasını evden uzaklaştırıyor. Cinayet işleniyor. E bu baştaki yapıyor yani. Herkesi suça itikliyor yani. E bu vicdan mı bunların yaptığı yani? Lafa geldim herkese hakaret davası açıyor. Dini, imanı, para belli yani. Kendini dünyada kalıcı zannediyorlar yani.
Eğer bu dünyayı böyle kim yönetiyorsa Allah bin kat cezasını versin. Eğer benim kötülüğüm varsa Allah bin kat da bana versin. Ben adaletliyim ve doğrusunu konuşuyorum. Ben kınıyorum bu baştakileri. Hepsini Allah katında kınıyorum. Benim diyeceklerim bu. Türkiye gidişatı da namusumuza çalışamıyoruz açıkçası. Hiçbirimiz, çoğumuzu. Suça itiklemeye çalışıyorlar biz. Ben bu işi yapıyorum, bana diyor yapamazsın diyor. Düşün yani. Ne yapalım biz?
Neye konuşacağım?
Geçinebiliyor musunuz?
Yoksulluktan anamız dilimiz alır. Bak her karıyı kaçırık, bak her kaçırık. Her şeyden yoksul kaldık yani.
Zor mu oldu alışveriş yapmak artık?
Zor. Neye gitsin? Bir domatese gidersin, iki liralık domates kalır on lira, on beş lira. Elimizde kalır yirmi lira para. Hangisini verecek? Aylık yok, bir şey yok. E, devlete gitsen ki bir şey bize yardım et, yardım yok. E, zenginlere yardım var, fakirlere yok.
Suriye'ye var, bize yok.
He valla zenginlere var, bize yok. Evi olanlara var, kirada olanlara yok. Yani böyle devlet.
Siz daha önce oy vermiş miydiniz şu an bizi yönetenlere?
Hep de ona verdim.
Hep de ona verdik. Hep de o, hep de.
Duysun benim de emmimin oğlu. Ben de Rizeli. Ama Erzurum nem ama Rizeliyim.
Eyvallah. Nereye gelse kapılar kapanıyor. Nereye gelse kapılar kapanıyor.
Kağıt topluyorum.
E, kağıt topluyor, kağıdı geriden çevirirler.
Belediyeye gidirem.
Kaç yaşındasınız?
Ya.
elli sekiz yaşında. Belediyeye gidirem, beni çöpe almıyorlar. Çöp topluyorum yok.
Aldığı belki yirmi lira kağıt, yine kağıt bağlanıyor ama eve giderek yok.
yirmi senedir aynı. Hep de ona oyumu veririm.
Evdeki iki bin, şimdi çıkmış bin, bin iki yüz lira, bin dört yüz lira kira. bin dört yüz lira kirayı nereye vereceğim?
Duysun.
Altı tane çocuk var.
Ben de sen de Molla Şerif'in torunu ben de. Duy.
Altı tane çocuğum var. E, işe giderler, iş yaparlar. İki, bir ay çalışırlar, ertesi günü yok, iş yok. Ne olacak bizim halimiz bilmiyorum.
Peki yarın bir seçim olsa, şimdi yine oy verir misiniz bu iktidara?
Vallahi vermem, Allah hakkımdan hayırlısını nasip etsin.
Erzurum'un Narmanlı. Aslım Rizeli. Zakaroğlu'ndan. Duy.
Vallahi vermem.
Sen de Tüylüoğlu şeyden.
Şimdiye kadar tak, tak ne zamandan on sekiz yaşından bu yana verirdim ama şimdi vermeyeceğim.
Vermeyecek misiniz?
Vermeyeceğim. Boşa atacağım, vermeyeceğim. Elə birine vereceğim ki aklı akıllı dursun işte.
Kime? Yine oyum o da Allah akıllar versin. Ben neydim?
Ya vermeyeceğim.
Benim adamım.
Her, nereye gidersen boş, nereye gidersen boş.
Ben öyle diyerim. Kendi canım giderim. Boş ver.
Bir yardıma gelsem yardım yok. Tamam diyorlar. Ya size yardım yok. Olmuyor. Sizin şeyiniz var, oğullarınız çalışır. E oğlum çalışır da benden mi duruyor oğlum? Onda düşünceleri var. Ama oğlum benden durmuyor gülüm. Herkesin oğlu çocukları var ama yok. E, onun da çocukları var. O da kirada. Onun da evi yok. Allah hakkımızdan hayırlısı hangisi ona nasip etsin. Hadi.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Ben de öptüm.